Benim adım Anıl. Ben ziraat mühendisiyim. Bugün sizlerle beraber bizim yetiştirdiğimiz bitkilerden aldığımız atalık tohumlarımızı ekeceğiz. Tohumu siz hiç daha önce görmüş müydünüz? Bu cam kavanozların içinde gördükleriniz tohum. Teşekkürler. Hadi sen başla bakalım önce. Elinle doldur böyle. Sen de koy. Koy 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 koy. Tamamdır. Sıra sende gel bakalım beraber yapalım. Bas bakalım oraya. Çok iyi.
Gelin beraber yapalım. Gelin. Başkan merhaba, hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misin? Sağ ol, iyiyim. Teşekkür ederim. Aferin, aferin. Bravo. Bravo.